Merhaba arkadaşlar, Arşivci Adam'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir oyun oynayacağız. Yılın son oyununu oynayacağız. SOS Ops oynayacağız. Bunu Ekim'deki Steam Next Fest'te oynamıştık. Çok kısa bir sürede denemiştik. Böyle bir başlangıcını, ilk bölümünü oynamıştık. Hoşumuza gitmişti. Ardından oyun ne zaman çıkar diyorduk. Yakın bir süre demişlerdi. Oyun 30 Kasım'da çıktı. Yayıncıdan rica ettik. Yayıncı da bizi kırmadı. Bize oyunu gönderdi. Gerçekten denemek istediğim bir oyundu çünkü. Ve ayrıca geliştirilirken de arkadaşlar oyuna Türkçe dil eklendi. Oyunun demosunda sadece 4-5 dil vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an 21 dil. Şu an rastgele salladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Oha, tutturmuşum. 21 tane dil desteği var arayüzde. Seslendirme yok tabii ki. Altyazıya da zaten ihtiyaç yok sanırsam diye düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Ancak Türkçe arayüzümüz var. Yani oyunda Türkçe dil desteği var. Ki şurada yerelleştirmede yapmışlar. Türkçe dil açıklamalarını da eklemişler. Şöyle ufak bir sistem gereksinimlerine bakacağım. Önerilen için 8 GB RAM, Ryzen 5 istemiş. Hemen oyunu denemeye geçmek istiyorum. Her şeyi geçip 5 dolarlık bir fiyatı var. Yakın zamanda yeniden bir indirime gireceğini düşünüyorum. %10, %15 arası. Bir bakalım oyunumuz nasılmış. Hemen ardından tavsiyelerimize ve puanımızı verelim. Evet, oyunda Türkçe dil desteği hemen şurada bir gözümüze çarpıyor. Başlamak için herhangi bir tuşa basın. Evet, bu arayüzü değiştirmişler. Çok basit, çok kötü bir arayüzü vardı. Bunu profesyonelleştirmişler sunarken. Ayarlara girip bakacağım öncelikle. Evet, gerçekten dil desteği var. Fare hassasiyeti, kontrol hassasiyeti, ana müzik ses düzeyini şöyle bir arttırıyorum. Rahatça duyun diye. Müzik ses düzeyini de şöyle bir arttırdım. Pencere modu tam ekran 1080 destekliyor en yüksek. Maksimum FPS devre dışı çok yüksek. Ultra, kenar güzelleştirme devre dışı, parlama, vinyet, bunlar açık. Geri geldim. Kontrollere bir bakmak istiyorum. Escape durdur. Kamera kilidi alt. Metin sohbeti enter. Niye böyle bir metin sohbetine ihtiyacımız var şu an bilmiyorum. WASD.
Hemen bir bakalım. Bazı kontrolleri oyun sırasında da oynarız. Aa, yerel A. Oyunda online şey mi var? Bir dakika, şu an hemen şuradan bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Çevrim içi PvP var. Oha, bak bu yoktu Demo Fest'te bu yoktu. Arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Çok güzel. Tek oyunculu. Bak, ekranı bölme. Oyun oluştur, oyuna katıl, geri. Zaten şu an bir oyunda var. 4 kişilik, orada 2 kişi oynuyor ama biz denemek için tek oyunculu moda giriyoruz arkadaşlar. Computer ile görevi seçin. Burası aynı şekil. Dikkat, devam etmek için herhangi bir düğmeye basın. Evet, şurada yeni bir sürü bölümlerimiz var. Biz ne oynamıştık? Kedili bir bölüm, kedileri arama, bunu oynamıştık. İlk çağrı, şu üçünü oynamıştık ya. Yangın falan da söndürmüştük çünkü. İlk çağrı. Hemen deneyelim arkadaşlar. Garaj aracılığıyla göreve gidin. Ha, önce eğitim merkezi. Ben bir eğitim merkezine gitmek istiyorum. Görev yapmadan önce. Sol el. Sağ el. Bunları tıklasaymışız daha iyi olur. Boşlukla basarak da zıplayabiliyorum. Aa bak burada içeceği var. Kutuyu aldım ve gittim. Tembeller için, profesyoneller için. Hadi bakalım. Nasıl çıkıyorum lan? Abi bak yukarıya çektim. Bak aşağıdan bakınca, bak sürekli aşağıdan bakınca olmuyor zaten. Yukarıdan bakınca da, ha bak kamerayı oynatınca zaten yukarıya çıkıyor. Ama benim kamerayı yukarı itmem için Oradan şey yaptım. Space'de atla dedi. Oğlum. Serbest düşüş R. Ha, R'de kendini bırakıyor. Oha. Nerede lan bu kedi? Şunu şöyle bakayım nasıl yapabileceğim ya. Nay çıktım. Biz bu işte profesyoneliz aga. Bir de Christie. Çok kötü bir espri yaptım. Umarım anlamadınız. Bak ne diyor? Kancalar. Buradan bir kanca alıyorum. Alabilir miyim acaba? Ne gösteriyor? Kancayı aldı. Kancayı şeye takıyorsun. Öyle lambur lumbur diye atlamak yok. Böyle atlarlar. Araca giriş.
Televizyondan izliyorum şu an. Aracı tuttum. Ne yapacağım şimdi? Bu adam göt atıyor abi ben. Araç. WASD. Ben niye aracı kullanamıyorum peki? Abi araca biniyorum. Bak şuradan izliyorum şu an. Araca bindim. Direksiyonu tutuyorum. Direksiyon da dönmüyor. Aha. Direksiyon şu an dönüyor. Arabasız gideceğim. Bir kule inşa et.
Yani şu şeyi öğretmeye çalışıyor. Neyse. Ve çıkış. Hoşça kal dedi. Gidelim de görevimizi yapalım arkadaşlar. Lan hayır, hayır. Giysi dolabına hiç gitmeyeceğim ve aracı biz seçiyoruz galiba. Bak burada arabayı direkt kullanabiliyorum. Görev neydi? Şişeleri doğru odalara taşımaya yardım edin. Ha, hatırladım bunu. Bak. Şişeleri diyor ama kutu aslında. Bunda mesela koltuk takımı var. Koltuğu buraya koyacağız. Doğru yerine. Hı, bak 7'de 1. Git babuş, git babuş, git babuş. Bak yukarıda bir şey var, gördünüz mü? Değiştirmemişler. Çatal, bıçak.
2 yaptık. Ya adamın kontrolü cidden çok zor. Bu şey vardı ya bir tane daha oyun. Adamları kontrol ediyorduk. Aynı bu şekilde adamlar. Gerçi bu şekil bayağı bir oyun var da. Fallout muydu? Fallout yok lan. Fallout başka. <laughs> Fallout başkaydı ya. Flatout vardı. Fallout vardı. Outlast vardı. Fallout mu? F ile başlayan bir oyun vardı. Bu yine çatal bıçak. Aynı yere koyabiliyoruz. Güzel. Şu yukarıdakini en sona saklıyorum arkadaşlar. Bu banyo. Enteb'in hamamları dökülür külhenler. Şener Şen'in söylediği versiyonu çok severim. Bayağı gülerek izlerim yani o sahneyi de. Şimdi lan <laughs> adam kutunun üstünde kaldı. Şuralara bakayım derken. Abi adamlar geniş bak, banyo, tuvalet, salon, mutfak hepsi bir arada. Adamlar geniş abi. Adamlar rahat. Ve ben bu oyunu çok istiyordum. Çok yani sevmiştim demosunu. Ben bunun muhakkak yeni yılda devamını da çekerim arkadaşlar. Son iki kutumuz kaldı. Bu banyo, bu da. Böyle ikisiyle bir arada kaldırırsam. Şimdi arabanın üzerine çıkacağız yavaştan. Tırmanma temelleri. Demosundan hatırladığımız gibi zaten ya. Ekip arkadaşlarına baksana. La biriniz de deyin ki bu adam ne yapıyor? Neymiş bu? Bu da banyo.
Evet arkadaşlar, yılın son oyununda yavaştan sonlara yaklaştık. 2023 yılında fazla olmasa da yeni yeni biraz seri şekilde <laughs> yaptı harekete bak. Twitter'dan oyun çekilişleri yapmaya başladık sponsorlarımız sayesinde. Ve bu arada bir başarım kazandık. H tuşuna basılı tutun ve merkeze dönün. 2023 yılında Twitter'dan oyun çekilişleri yapmaya başladık. Çok fazla Twitch yayını yapmadık. Twitch'te daha çok Pio'nun kanalında yayın yapmaya başladık. Bizim için de prova oldu açıkçası. Onun dışında Steam küratör sayfasında yavaştan bu denediğimiz oyunları yorumlamaya başladık, puanlamaya başladık. YouTube'a bayağı bir içerik girdik. Yani YouTube'da zaten 2023 yılında 2 sezon yaptık. Bir işte yaza kadar olan bir sürede yaptık. Bir de sonbaharda yeniden başladık. Yani ben onu sezon 1, sezon 2 olarak bölüyorum kendimde. Sezon 3'te yeni yılda başlayacak. Kısa bir ara vereceğiz. Hemen başlamayacağız. En azından daha canlı, daha dinamik olacak. Tabii bu arada YouTube'da yayın yokken yani Twitch'te belki yayın açabilirim, oyun oynarım. Bunlar dışında Twitter'dan çekilişlerimiz devam edecek. Aynı şekilde oyun yorumlarımız devam edecek. Ve daha nice güzel şeyler olacak. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Başka oyunlarda, başka görevlerde görüşmek dileğiyle. <coughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Adios, muchacho.